Merhabalar. Konumuz trigeminal nevralji. Trigeminal nevralji yüz yarısında şiddetli ağrıyla karakterize bir şikayettir. Beşinci beyin sinirinin komuta ettiği alanlarda hissedilmek koşuluyla elektrik çakması, şimşek çakması, yanma batma tarzında konuşma ya da ağzı açma hareketleriyle de şikayetlerin çok şiddetlendiği bir problem. İlaç tedavileriyle, ki özel ilaçlardır bunlar, bu ilaç tedavileri düzelmemesi durumunda algoloji uzmanı tarafından ameliyathane şartlarında görüntüleme eşliğinde ciddi sedasyon ile özel yalıtılmış iğneler ve radyofrekans cihazı denen bir cihaz kullanılarak sinirin ana çıkış köküne müdahale ederek orayı geçici bir süreliğine devre dışı bırakma işlemi yapılır. Buna radyofrekans termokoagülasyon işlemi denir. Algoloji uzmanı tarafından yapılması durumunda güvenlikli, başarılı ve de uzun dönem sonuçları ortaya çıkabilen bir işlemdir. Sağlıklı güzel günler diliyorum.